Arkadaşlar ben 27 yaşında gittim askere ama orada çocuktum anlatabildim mi? Hala çocuğum ben çocuklukluyum ama orada gerçekten böyle bir hayalimdir. Yatılı okulda büyüseydim, yatılı okulda okusaydım pardon. Orası benim için bir şeydi. Ee, tecrübe yeriydi. Farklı bir yaşamdı yani. Mesela ben tek osurukla koğuşu %90'ını uyandırdığımı bilir. Bak asker arkadaşlarım gelirse yayına bir gün anlatırlar. Tek osurukla bütün koğuşu uyandırdım oğlum. Ben geçici çavuşum. Milleti nöbete ben uyandırıyorum. Uyanmıyorlar. O tek usulukla uyandı hepsi. Ama kuruldum bak ne yaptım biliyor musun? Şiştim şiştim şiştim. Gelmiş sabahtan beri burama kadar dayanmış. Tamam ağzımdan sıçacağım yani. Dedim ki ben tek atmalıyım. Gece de böyle millet daha yatmış saat 10-11 civarları. Işıklar kapanmış. 9'da ışıklar kapanıyordu da. 10 gibi muhabbet bitmiş falan. Ranzada üstte yatıyorum. Altta da Müslüm var bizim kısa dönem avukat. Böyle içtiğim tuttu bir an. Dedim ki ben bu koğuşu acaba kaşını uyandırırım. Yatıyorum ya sırt üstü. Böyle dizlerimi göğsüme çektim abi. Şu iki kolumla, ay elimle değil iki kolumla şuradan. Böyle baskıyı uyguladım. O gaz sıkıştı bu kardeşim. Bir koydum sana yemin ediyorum bak 10 saniye sürmem isteneyim. Yok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 saniye. Ama nasıl bir ses biliyor musun? Böyle tek yani yükselen bir sesle sadece koğuşun sonundan şöyle bir ses çıktı. Ya aman koyayım diye bir ses çıktı. Müslüm'ün de kafası yandan çıktı böyle. Tek bir şey söyledi bana. Onu ağzımla yaptığını söyle dedi. Dedim vallahi götümle yaptım. Ağzımla yapmadım. Bütün koğuş uyandı. Böyle karanlıkta silüetler görüyorum. Kafalar böyle bakıyor. Arıyor kim yaptı diye. <laughs> böyle bir anım var. Yani hangi asker arkadaşıma sorsam o soru hatırlar. Nide merkez değil. Borda yaptım askerliğimi. Aklınızda bulunsun. Tazikli koymak istiyorsanız abi göğüs kafesinize dizinizle bastırın. Kıçı da böyle hafif böyle bir yukarı kaldırın yani iyice geri yatın. Bir de böyle bir yanda koymayacaksınız. Zaten sıkışık olduğu için küçük küçük basacağım o güdümlü çıkıyor. Hiç affı yok. Niye gözünüzden yaş geliyor oğlum <laughs> bayağı yani. Ben bu arada gerçekten osuruktan sonra e, uzunca bir süre gaz oluşturmadım. Eden. <laughs> yani üretemedim. <laughs> Dibine kadar harcamışım.